sesini at. Sesim o. Var. At silahını. Haydi haydi haydi. Asiye, sen de şuraları kontrol et. Şu arkayı kontrol edin. Nerede Barca? Nerede Barca? Bilmiyorum. Bana bak. Barca nerede dedim sana. Gömdünüz mü? Ha? Sizin hepinizi gömelim. Anladın mı? Komiserin biri var. Kimsin sen? Telefonun sevgilisiyim. Ne o? Nedir o? Patronundan çaldı. Kaçarken de beni bavuluma koymuş. Patronu peşimde diye korkuyorum. Patron kim? Ben bilmiyorum. Kendisi bile bilmiyordu. Tayfun'u öldürüp benim evimin önüne attılar. O yüzden ben de seni o patronun bulacağı bir yere atarım. Ondan sonra onlar da seni parçalarlar. Bana yalan söyleme. <gülüyor> bilmiyorum. <gülüyor> bilmiyorum. Kasiye al şunları. Üç, iki, Asiye bir... Kasiye numaraları sayma bana. Ardışık mı değil mi? Evet komiserim. Biri 46 ile bitiyor, biri 45 ile. Bu altınlar nereden gelmiş öğrenin. Bahçeye götürecek bizim bunlar. Gel bakayım. Arazinin ihalesi için bu altınları kullanacağız. Külçeleri ne şekilde paraya çevirmemi istersiniz? Eritin. Yok ettiğimiz polisin ortağı daha sistemli çalışıyor. Dikkatli olun, başınıza bir bela almayın. Sanırım gitme zamanım geldi. Evet. <laughs> Muzaffer. Operasyon bu polisi aldığımızdan beri duruyor. Adamları daha fazla bekletemeyiz. Efendim barca konuşmuyor. Ne kaba sorguda ne ilaçlı sorguda. Öğrenmemiz gereken tek bir şey var. Devletin içinde başka unsurlar da bizim peşimizde mi? Yoksa bu barca tek başına mı hareket ediyor intikam için? Müsaade edin öldüreyim. Operasyonu ben devralayayım. Yıllardır en ufak bir ipucu bile bırakmadan bu işi yürüttüm. Müşterilerim yurt içinde, yurt dışında. Örgütler, şirketler, ülkeler oldu tek bir hatada biteriz. Başka bir emriniz mi var? Şu emniyetin içindeki müstakbel köstebeğimizi getirin. Yani Barca'nın mesai arkadaşı. bu? Oh. Hadi çabuk ol. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.